Elim ayağım titriyor. Üstümüze buz düştü arabayla. Ay gülme, çok kötüyüm.
Perişan oldum. Aşkım ne yapayım, bir anda düşüverdi, patladı her şey yani. Şimdi cam bulmamız lazım. Tavan yamuldu.
Tavan mı yamuldu?
Evet tamam. Tamam abi, haydi ver. Abi. <laughs> Aklın çıktı değil mi?
Bakar mısın üstüme?
Cam kırıkları dur. Aklım çıktı biliyor musun? Yani.
Kars bize hiç iyi gelmedi.
Vallahi sabahtan beri arkadaşlar Kars'ta 2-3 gün kalabilmek için kaymakamdı, valiydi, ilçe jandarma komutanlığı. Yani izin almadığımız, biz Sarıkamış'ı üzerimize geçirmek istemiyoruz. Sarıkamış'ta 2-3 gün konaklamak istiyoruz ama yani böyle olmaz ya. Vallahi en sonunda zaten cam patladı.
Sana zaten size vereceğiz ya.
Tamamdır. Anlat ne oluyor?
Ne oluyor?
Abi değişik bir korku yaşadık. O sırada aynı böyle telefonla araştırıyor, konuşuyorum. Pat etti. Dedim yani Dilara çığlık attı, bir döndüm kardan hiçbir şey gözükmüyor.
Ben çığlık attım. Aşkım direksiyon tut.
Ondan sonra cam patlamış, her yer cam. Anlam da veremedim yani, hayatımda yine bir ilk yaşadım. <laughs> Ondan sonra Kars'ta bazı şeyler olumsuz gidiyor ama memleketi seviyoruz be.
Evet.
Yani bizi yıldırmaya çalışan bazı insanlar oldu bugün. Adam bana diyor ki burası babanın yeri değil, kalamazsın. Arkadaş ben Sarıkamış'ı satın almaya, kaçırmaya da çalışmıyorum yani. Biz burada kalacağız. Eğer bu memlekete tanıtabilirsek, bir faydamız olursa ne mutlu bize yani. Hani şurada bir ağacın altında kalacağım diyorum. Adam diyor ki babanın yeri değil. Yani anlayamıyorum bazen ya.
Şöyle oldu. Kars'a geldik biz. Burada kalmak için böyle birkaç yerden izin almak gerekiyormuş. İşte kaymakamlıktan, il jandarma komutanlığından falan izinler aldık. Belgelerimizi verdik. Oh dedik, çok şükür hallettik. O zaman bir marketten alışveriş yapalım diye böyle marketin önüne yanaştık. Taha da telefonla konuşuyor.
Ama iyi ki sana o sırada dur inme dedim.
Evet, bana dedi ki dur inme, telefonun bitsin öyle in dedi. Ve bu taraftan bir düştü. Eğer hani ben kapıyı açıp buradan çıkıyor olsaydım benim beynime falan düşecekti. O kadar korktum ki hani hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Aklıma gelmedi. Bunları aslında düşünmemiz gerekiyor. Çünkü hani doğudayız, kar, buz var. Erzurum'da dikkat ediyorduk ama hani aklım hani ona gitti.
Ama bugün bir sürü aksilik yaşayınca düşünemedik. Başaramadık.
Yani düşünemedim onu. Şimdi Kars'a gidiyoruz merkeze. Cam varmış sanırım. Camı ve tavanı tamir ettirmeye çalışacağız. Kaskomuz, sigortamız var çok şükür.
Bakalım hayırlısı.
Bize bir şey olmadı şükür.
Bize bir şey olmadı çok şükür yani, cana gelmesin.
Bir anda fışt diye çatladı.
Evet.
Biz neden gözlüklüyüz uzaylı gibi?
Gözlük taktık çünkü böyle çatırtılar geliyor camdan. Hani bir anda patlar bir şey olur, en azından gözümüzü koruyalım dedik.
Yavaş gidiyorum, dikkat ediyorum ama sonuçta bir anda bu cam içeri doğru patlayabilir. Çok şükür 4 kilometremiz kaldı. Kars yakın burada. Kars'ta cam da varmış. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Gerçekten bu yolculukta çok garip tecrübeler edindik ya. Bir daha bina mı? Abi bu insanların üzerine de düşebilir. Orada polis şikayetçi olacak mısınız dedi. Olmadım. Belediye oradaki evleri, apartmanları uyarmış. Önüne kar havuzu mu, kar bir şey yapması gerekiyormuş. O bizim aracımızın oradaki evde yoktu. Bir tek orada yoktu. Onun yanındaki bütün binalarda vardı. Ama ve lakin işte olmayınca bizim başımıza geldi, araca geldi. Kameradan izledim. Orada bir dükkanın kamerasından bir dakika öncesinde bir abla teyze oradan tutunarak bizim cama tutunuyor. Kaldırımda buz var diye. Onun üzerine düşebilirdi, ölebilirdi. Yani bunlar hiç öyle basite alınacak hafif şeyler değil yani. Çok şükür böyle mal hasarıyla,
Yavaş aşkım kamyon.
yok, görüyorum bir tane. Mal hasarıyla atlattık. Hani inşallah başka zaman kimsenin başına ya bir can kaybı olmaz diye ümit ediyoruz yani.
Arazide gidiyoruz. Korkuyorum cam dökülecek diye.
Bu saatten sonra dökülse daha böyle kafamı çıkarır arabayı öyle kullanırım yani. Bazen ama bu yolculuk seyahat sırasında olumsuzluklar, aksilikler.
Geldi mi üst üste geliyor değil mi?
Abi hani bir insan bir gün içinde ne yaşayabilir diye düşünüyorsun. Hepsini yaşıyorsun. Yani diyorsun ki Allah'ım bu kadar yeter diyorsun. Hayır yetmez kulum diyor. Daha da daha da ama çok şükür canımıza bir şey olmasın da.
Vardır bir hayır vardır yani.
Her şeyde bir hayır vardır ya. Hani diyorum ya.
Bir buna da şükür yani, canımıza bir şey olmadı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. <laughs> Yani
Cam için geldik ama tavan göçükken bu cam değişebilir mi bilmiyoruz. Bir bakacağız şimdi.
anımızı hatırladık. Geçen gün <laughs> bir aydan beri Dilo'ya diyorum ki Dilo bir bez alalım da şu camı içten silelim. Buhu yapıyor ve kir vardı. Ondan sonra çok toz girdiği için içeri. Nasip bugüneymiş, sıfır tertemiz silinmiş bir cam geldi. Ama şu anlık şu kasa <laughs> aynen.
İşte bir şey isterken böyle düzgün istemek lazım.
Burada tavan yamuk. Tavanda bir yamukluk var ama camın takılmasına engel bir durum değil. Çok şükür o tavana bakacağız durumuna. Düzel yani orası düzelir ama şu anlık onu vakit kaybetmek istemiyoruz yani.
Evet.
Önümü göreyim de folyoyu.
Yok, zam yerinde sıkıntı yok abi ya.
Değil mi, değil mi? Hiç sıkıntı yok ya.
Yok.
Güzel.
Ay çok şükür.
Bin şükür abi. Olabilirdi ama şu an takılmaya...
Evet, dediğim gibi cam yerinde yok, şu an cam yerinde sıkıntı yok abi ya.
Yani en azından oturur ve yoluma devam ederim. Aklım çıktı ya. Burada ama sık sık yaşıyorsunuz değil mi bunları böyle binalarda?
Genellikle abi ya. Mesela dün değişti bir daha.
Ne?
Dün de değişti iki tane.
Ne bileyim.
Eski cam.
Direkt yenisini koyuyor mu üstüne?
Bayağı bir işlem var abi ondan.
Ha tamam.
Bizim emektar cam.
Yaptılar mı?
Ha, olmadı. Sen bir dene, seni çekeyim.
Olmadı. Ama ayakkabımın izi kalacak burada.
Ayakkabını çıkar. <laughs>
Ya bir sürü iş. Göçük nasıl düzeltilir videosu. İman gücüyle. Aşkım ben buraya sığamam.
Koltuk geri gitmiyor daha fazla. <laughs>
Düzeldi mi?
Düzeldi, oldu.
Ayağım sığmıyor gülüm.
Ben yapayım mı?
Yok. Düzeldi mi?
Ah.
Tamam abi, bas abi, bas abi. Böyle tamam abi. Böyle
Düzeldi mi gerçekten?
gayet güzeldi ya.
Bak bak.
Evet, bayağı iyi.
Abi telefonunuz düştü.
Telefon da düştü.
Kanka bugün her şey olur. Hiç sıkıntı yok.
Çöpüm de düştü <laughs> arabanın içinden.
Vallahi düzeldi mi ya?
Bir tık düzeldi.
Daha basayım mı çok mu gider?
Başka basamazsın abi, orada kuşak var. Kuşağı yamultma.
Ha doğru.
Neyse biraz düzeldi. Eline sağlık.
Göçük onarım için beni arayın.
Ayağına sağlık.
Nasıl, iyi mi yeni camımız? <laughs>
Evet. Bakalım nerelere gidecek bu cam bizimle. Ne kadar yol yapacağız acaba bununla?
Deyip yarım saat sonra bir buzdağı düşmesin.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Afiyet olsun. Gel bakalım. Çok güzelsin sen. Gel. Miau.
Lan oğlum çekiyorsun.
Neyi? Evet.
Beni de çek. Aha geldi.
Çekeyim abi.
Bize hemen çözüm kavuşturduğun için teşekkür ederiz sana abi.
Tekin Hocam her zaman biliyorsun.
Aynen.
Doğu'nun ve
<laughs> Öğrendik.
Balkan'ın en hızlı camsı benim.
Aynen.
O kadar.
Elinde varmış.
Gerçekten öyle oldu. Yoksa biz Erzurum'a geri dönecektik.
Vallahi yani.
200 kilometre.
Arkadaş aradı. Hatta işte ben Babili'ye söyledim dedim. Babili dedim. Arkadaşın ismi Emre ama biz lakabı Babili. Babili dedim cam var mı? Adamlar onu abi dedi gelsin sıkıntı yok.
<laughs> Her türlü cam var.
Olmasa bile ya. Her türlü keseriz.
Uydururuz, biçeriz.
Tabii canım. Yapacak mı? Gene buna da şükür abi yani bugün Gene Allah'a şükür size bir şey olmamış.
Abi çok şükür ya.
Önemli olan o.
Oldu.
Çok şükür.
Ne oldu ha? Oradan. Ha? Ha ya.
Ay yavrum be.
Ya.
Ah.
Ve yola çıkıyoruz. Camın kurumasını bekledik. Akşam oldu. <sighs>
Bugün herhalde inşallah <laughs> diyelim başka bir olumsuzluk yaşamadan
Etrafımıza bakalım da.
<laughs> göremiyorum ki filmlerde. Günümüzü kapattık.
Çok şükür.
Sarıkamış'a dönüyoruz. Karavanı yerleştiremedik. Yarın kar gösteriyor. Bakalım ya neler, hayırlısıyla güzel şeyler olur inşallah.
Hayırlısı. Böylece Kars'a da gelmiş olduk arkadaşlar. <laughs> Evet.
Ha.
Geldiğimizi bu video ile bildirmiş olalım. Kars kötü başladı ama eminim ki güzel geçecektir.
Güzel bitecek aynen.
Bol kar yağışı bizi bekliyor. Bakalım neler yaşayacağız. Çok merak ediyorum. Güzel de bir çam ormanı bulduk.
Ben de cağ kebabı <laughs> diyeceğim zannettim.
Orada.
Ça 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 dedim.
Çok acıktım bu arada.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En son sabah ne yedik? Birkaç parça bir şey yedik gülüm.
Evet. Dur şunu çek.
Biz sağa mı gidiyoruz, sola mı? Nereye gidiyoruz ya?
Ana yola çıkacağız.
Ana yola nasıl çıkacağız?
Sağa dön.
Sola değil mi?
Bilmiyorum. Yaz bakalım navigasyon.
Soldan geldik ya biz. Çok açım. Açlıktan var ya kendimi yiyeceğim yani.
Aynen.
Vallahi billahi.
Ay.
Araba da buz gibidir ha.
Çok üşüdüm.
Buradan sağa.
Evet. Bilmiyorum. Evet dedim ama kafam hiç yerinde değil.
Ya sağ sağ. Sağdır ha.
O zaman bir sonraki videomuz bol karlı olacak.
İnşallah.
Kampımıza yerleşeceğiz inşallah yarın sabah.
Bu arada herkes abi doğuya gelirse oradaki insanlar bile günde 12-13 araç geliyormuş. Bu camcı abi söyledi bize. Abi sürekli buz düşebiliyor. Yolda giderken çatıdan uçup kar düşebiliyor. Dikkat etmekte fayda var. Yani tabii ki insan unutabiliyor, ruh haliyle bir şey oluyor ama dikkat edelim abi. Yani bir tane...
Evet. Eğer başınıza da böyle bir şey gelirse Tekin Ot hocam hemen çözüyor işinizi.
Aynen. Bu arada abi bana bir tane fotoğraf gösterdi. Onu bak çekmeyi unuttum. Bu tavan buraya gelmiş. Bir tona yakın kar düşmüş bir tane.
Aa.
Yaralanmışlar da bayağı.
Allah korusun ya.
Aman yani Allah korusun.
Allah burada yaşayanlara kolaylık versin.
Kesinlikle zor yani.
Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Biz Sarıkamış'a gitmeye çalışalım.
Hoşçakalın.